Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte istanbulkart öğretmen kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kadro durumunuzu gösteren son bir ay içerisinde alınan tarihli, imzalı ve mühürlü üst kurum, kurum üst yazısı ile birlikte nüfus cüzdanı bir adet son 6 ay içerisinde çekilmiş vesikalık fotoğraf ile birlikte başvuruda bulunabilir. istanbulkart beyaz masalardan, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi beyaz masalardan öğretmen kartınızı rahatlıkla çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.